Hoş geldiniz. Tekrardan selamlar. Uzun bir süredir vlog çekmiyordum. Vlog ya da video çekmiyordum, öyle söyleyeyim ve çok heyecanlıyım. Üzerime de siyah giymişim. Saçlarımın kıvırcıklığı yeterince <laughs> belli olmuyor ama ve lakin. Tekrardan hoş geldiniz. Sizleri burada görmeyi ve sizler de beni burada görmeyi çok özlediğinize göre, tekrardan kavuştuğumuza göre çok mutlu olmalıyız ve ben şu an çok mutluyum. Enerji doldum ve sizlerle beraber bir sohbet videosu çekmek istedim. Kendime kahve aldım ve kahvemi içerken sizlerle sohbet etmek istediğime karar verdim. Son zamanlarda biliyorsunuz ki Instagram'a ve YouTube'a, sosyal medya hesaplarıma biraz ara vermiştim. Bunu story'imde de paylaşmıştım ve video atmamıştım. Ama ben size gitmeden önce bir sürü 5 günlük vlog bırakmıştım. Onları tekrar tekrar izleyebilirdiniz. Umarım ki bunu yapmışsınızdır. Ama bugün buradayız ve tekrardan YouTube'a geri dönmüş olmak beni çok heyecanlı hissettiriyor. Çünkü YouTube her zaman benim bir evim. Yani bir tık daha Instagram'ı işim olarak, YouTube'u ise evim olarak ve buradaki insanları da ailem olarak tanımlıyorum. Hep böyle Instagram'da içerik üretmeyi de çok seviyorum. Çok daha kolay evet falan ama YouTube çok daha uğraştırıcı olduğu için çok daha özel aslında ve buradaki kitlem çok daha sadık bence oraya göre. Sadece Instagram'da takip eden insanlar için söylüyorum bunu. Ama şimdi tekrardan kavuştuk. Kahvemi de aldım ve son zamanlarda neler yapıyorum, neden sosyal medyaya bir anda böyle ara vermeye karar verdim. Sınavlar, vision boardlar, 2025'ler, hedefler, her şeyden konuşacağımız bir video olsun. Ve biraz hastayım. O yüzden konuştukça sesim kötüleşmeye gidiyor. Yanıma bol bol <laughs> su aldım. O yüzden bu ikisiyle beraber ve kahveyle birlikte idare edeceğiz ki kahve biraz gıcık yapan bir şey aslında. Kahve ve çikolata gıcık yapar insanı ama bakalım, mayonez falan da yapıyor biraz ama neyse, halledeceğiz. İlk konuşacağımız konu neden sosyal medyaya ara verdim. Bunu aslında Instagram'da detaylı bir şekilde yazmıştım ama yine de buradan da tekrardan cevaplamış olayım hem ve daha detayına ineriz diye düşündüm. Sosyal medyada içerik üretmek zaten zor bir şey. Kendimi influencer olarak adlandırmıyorum. Influencer'ın işi bence kolay. Biz burada <laughs> emekçiyiz. Instagram'daki yorumlar sizi etkileyebilir. YouTube'daki yorumlar sizi etkileyebilir. Videolarınızın izlenme sayısı belli bir süre sonra, 4 yıl sonra bunları takıyorsunuz tabii ki yani eninde sonunda. Takipçi sayınızın düşmesi, artması, izlenme sayılarınız falan sizin umurunuzda olan şeyler. Ve Instagram'da çok fazla istediğimi alamadığım bir evredeydim ve o yüzden birazcık dedim ki ara vermeliyim. Ama bunların haricinde de üniversite, yeni bir ortama alışmak, yeni bir üniversiteye, yeni bir okula alışmak, yeni insanlarla tanışmak ve haftanın 5 günü İngilizce görmek, sabah 8'de kalkmak. Yani zor şeyler <laughs> arkadaşlar, gerçekten zor şeyler ve bunların yanında bir de sosyal medyayı da aktif bir şekilde sürdürmeye çalışıyorum. Bunların yanında yüzme ve spora gidiyorum. Bunların yanında kitap okumaya çalışıyorum. Bunların yanında dizi ve film izliyorum. Yani bunlardan sadece bir tanesine odaklanabilecek insanlar var. Bir de her şeye odaklanmaya çalışan bir insan var. O da ben. Şu kolyelerimi çıkartmamışım gene. Ah, kahve çok güzel geldi. Odaklanmaya çalışmak insanı yoruyor. Ayrıyeten de arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi sürdürmeye çalışmak da yoruyor. Herkes farklı bir ortama dağılıyor liseden sonra ve insanlar değişebilir arkadaşlar. Yani bunu zaten biliyordum ama hani insanlar değişebilir, insanlar farklılaşabilir. Üniversite ortamında farklı bir insan olabilir. Üniversite ortamındaki arkadaş ortamına ayak uydurmak isteyen insanlar olabilir. Yani insanlar eğer gitmek istiyorsa gitsin. Zaten gitmesi gerekiyormuş ki gitsin yani. Öyle düşünmek lazım. İşte arkadaşlık ilişkilerine de daha fazla böyle odaklanmam, işte gereken bir dönem olunca öyle küçük bir ara vermiş oldum. Ama geri döndüm. Şu anda çok daha iyiyim. Sınavlarım var. Aktif bir şekilde sınav çalışıyorum. 4 tane sınavım vardı. 2 tanesini hallettim. Geriye 2 tane kaldı. Yani gerçekten yordu beni. Sınavlara çalışmak beni bu arada gerçekten çok yordu. Çünkü şöyle biraz da arkaya yaslanacağım. Çünkü gerçekten şeydi, artık dönemin sonu ve ben hiç tatil yapmadım ki 52 saat devamsızlığımın <laughs> %90'ını kullanmış olmama rağmen. Son zamanlarda okula gitmediğim zaman o kadar çoktu ki üniversitedeki arkadaşlarımla işte araya tatiller falan da girince bir iki hafta falan görüşemedik ve onlar dedi hani neredesin artık ve ben devamsızlıklarımı çatır çutur yedim yani. Çok da iyi yaptım. Çok da mutluyum bunun için ama bayağıdır tatilde gibiyim zaten. Hani aktif bir şekilde derslere hiç girmedim. Kaytardım hepsinden. Sonrasında iki tane sınavımızda şeydi, bir tanesi bölüm sınavımız, bir tanesi de İngilizce sınavı. Bölüm sınavımız çok güzel geçti. Tebrik ediyorum kendimi. Bir dakika alkışlayacağım kendimi. Çok tebrikler. Diğer sınavımız kötü geçti ve kötü aldım. Hatta babama da kötü geçti dedim ve 76 aldığımı söyledim. 76 aldım çünkü. Ve babam da böyle yaptı. 76 kötü mü? Hani kötü geçmişti. Hani kötü 20-30 falan olmuyor mu dedi. Baba yani. Benden 20-30 mu bekliyorsun gerçekten? Ama 76 almış olmak beni üzdü. Çünkü çalışmıştım. Olsun. Hayırlısı böyleymiş. Diğer ilk sınavım daha yüksekti. Neyse sonuç olarak benim bir aylık bir tatilim başlayacak. Ne zaman? Haftaya. Haftaya pazartesinden itibaren bir aylık bir tatilim başlayacak ve çok heyecanlıyım. Çünkü herkes tatillerini yaptı. Bir iki hafta kullandı, tatil yaptı, ne güzel. Ben şu ana kadar sıfırım. Ama dediğim gibi tatil yapmış kadar oldum. Bir iki haftadır falan okula gitmiyordum. Bu haftada 3, diğer ayda 4. Yani 2 ay toplamda okula gitmemiş <laughs> olacağım. Yine herkesten daha fazla tatil yapıyorum. Ama bu güzel tatil zamanlarını da verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Tabii ki de. Tabii ki de yani. Ve vision board yaptım. Bunun fotoğrafını şu anda ekrana koyacağım. Bunun şeyi her yerde var bu arada. Yani vision boardların küçültülmüş hali falan ajandamda var. Telefonumda var. Bu mesela normal ve bu vision board'dan bir tane şey gerçekleşti şu anda. O yüzden çok mutluyum. Yani bu telefonumdaki, bir de burada büyük hali var ki bu çok güzel. Gerçekten çok güzel yapmışım maşallah bana yani. Bir tane de ajandamın en başında var. Kullandığım defter bana odaklıyor mu şu an? Kullandığım defterlerle alakalı bir tane video çekeceğim. Sonra o video 3-4 bin izlenecek ve biz kavga edeceğiz arkadaşlar, bakın. <laughs> Şaka yapıyorum. 3-4 bin izlense bile çekeceğim bunu. Evet, aklımda. Ama ajanda içerikleri çok fazla izlenmiyor. Ben eskiden çekiyordum hep. Bu da ajandamın içerisindeki. Ajandamın dışı şu şekilde stickerlarla doluyor. Şu kısım boş kaldı. Yapıştıracak stickerınız varsa gelin yapıştıralım buraya. Şöyle bir kısım. Ajandam bu arada çok güzel. Yani bu şekilde ajanda kullanmayı çok sevdim. Bunun kapağını çok sevdim. Yani kıvrılabiliyor. Durun, şurada geleceğe mektubum var. Şöyle kıvrılabilen bir kapak. Şu anda şuraya kadar full dolu yani. Daha ayın ilk başı ama hani sadece yılın en başında yapılacaklar kısımları falan da var. O yüzden de olabilir. Vision board'umu gerçekleştirmek için çok heyecanlıyım. Tabii burada sizin yardımcı olabileceğiniz şeyler de var. Mesela şu anda kanalıma abone olup beni 100.000 aboneye taşımak gibi.
Eğer gerçekten kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi abone partisi yapacağız çünkü. <laughs> Zaten bol bol ukulele ve örgüyle alakalı şeyler var. Saat almak istiyorum. O var. Başka ne var? Telefonumdan da bakayım, böyle boynum ağrıyor. Matcha denemek var mesela. Karaoke'ye gitmek var. Açık havada yoga yapmak var. Çok güzel bir 19. yaş partisi kutlamak var. Bununla alakalı hiçbir planım yok şu an. Doğum günüme az kaldı bir de. Hiç de az kalmadı bu arada. Doğum günüm 17 Temmuz. Annemin sinirini bozmak için bazen şey diyorum. Anne doğum günüme çok az kaldı falan. Annem böyle yapıyor. Benimki o zaman daha da az kaldı. Benimki 6 gün önce, bir hafta önce yapıyor. Çünkü annemin doğum günü de 11 Temmuz, benimki de 17 Temmuz. O yüzden ama böyle güzel güzel hedeflerim var işte. Hani araba kullanmaya daha çok alışmak istiyorum. Ehliyetimi aldım ama ehliyetimi aldıktan sonra bu sınavlar araya girdi ve hem sınav streslerini çekip hem de araba kullanma stresini aynı anda çekemem. O yüzden şu sınav stresi bitsin ve ben de araba kullanmaya başlayayım. Annemle bol bol pratik yapacağız. <laughs> Videoları gelir arkadaşlar, beklemede kalın. Daha sorunsuz bir cilt ve bol bol müze gezmek gibi hedeflerim de var bu 2025 için. Umarım ki hepsi gerçekleşir. Güzel bir yıl olacağını düşünüyorum 2025'in. Bu arada sizin de hedefleriniz varsa eğer ki onları da mutlaka aşağıda bekliyorum. 2025 hedeflerinizi yazabilirsiniz. Gerçekten insanların 2025 hedeflerini, yani genel olarak hedeflerini okumak benim çok hoşuma giden bir şey. O yüzden hedeflerinizi mutlaka aşağıya yazın. Ajandama şu şekilde bir in ve out sayfası yaptım. In ve out ile anlatmak istediğim şey aslında in, hani 2025'te, 2025 için bu hayatıma daha çok almak istediğim şeyler, hayatımın circle'ı, hayatımın çemberi içerisinde daha çok görmek istediğim şeyler. Out da hayatıma çıkartmak istediğim kötü özellikler. Kötü özellik değil ama hayatıma çıkartmak istediğim özellikler. Ve ben de size şimdi in ve out listemi okuyacağım arkadaşlar, hazır iseniz. Şimdi in kısmına ilk başta sıkı topuz giriyor. Kıvırcık saçlı insanlar, özellikle İrem, acayip güzel kıvırcık saçlarıyla birlikte topuz yapıyor ve ben de çok kıskanıyorum. O şekilde yapmak istiyorum. Bir malzemesini daha almaya yeltenmedim ama alırız. <laughs> Daha sonrasında seyahatler. Bol bol seyahat. 10.000 adım. Bu çok önemli. Yani 10.000 adım atmak gerçekten eskiden annemle beraber çok yaptığımız bir şeydi. Bunu tekrardan alışkanlık olarak kazanmak istiyorum kendime. Yeni çaylar denemek. Wow. Pilates, yavaşlamak, günlük SPF, şekersiz beslenme. Bunu çok denemek istiyorum. Sabah 8'ler, hafta sonu gezileri, koşu, spontane sohbetler ve uzun saç. Fark ettiğiniz üzere saçımı bir yıldır arkadaşlar kestirmiyorum. Bir yıldan az bir süre galiba. <laughs> Ne zaman kestirdim? Mart gibi falan kestirdim galiba. Ama Mart'tan beri bu kadar uzadı ki düzleştirdiğim zaman çok uzun oluyor saçım. Dalgalı yaptırdığım zaman falan ama saçımı daha da şu anlık uzatmayı düşünüyorum. Eğer ki yani ben ne zaman kuaföre gitsem ve saçımı kestirmeye gitsem, kestiriyorken bari hepsini kestireyim deyip şu kadar direkt laps diye kestiriyorum ve en son yine bu kadar kestirdim. Şu anda tam hayatımın en uzun saçı yani bu. Bu en uzun saç şeyini ikinciye yaşıyorum. Çünkü geçen sefer de bu boydayken çat kestirmiştim. Ama bu sefer Öyle bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden hani uzun saçı mutlaka yazdım. Çünkü hani olması lazım. Out dediğimiz şeyler ise kıskanç insanlar, yüksek ekran süresi. Yani ne kadar bir sosyal medya içerik üreticisi olsam da o içerik, yani o ekran süresi içerisinde eğer ki 3 saat TikTok varsa, yani bu mantıksız. 3 saat TikTok'ta içerik üretmiyorum çünkü saçma oluyor. Bakımsız gün geçirmek. Bu arkadaşlar bunu şöyle gerçekten bunu fark ettim. Mesela saçım kötü olduğu zaman, yüzümden makyaj olmadığı zaman, ki bu makyaj böyle çok abartılı bir makyaj değil. Yani sadece hani makyajdan kastım ne biliyor musunuz? Bir rimel ve bir, yani benim için rimel çok önemli olduğu için bir rimel ve bir dudak kremi. Hani sadece bu. Bu şekilde yani böyle çok bakımsız bir şekilde, bana göre bakımsız bir şekilde çıktığım zaman günüm kötü geçiyor. Ya böyle gerçekten kötü geçirecek bir şey oluyor ya da ben kendimi kötü hissediyorum. O yüzden bakımsız bir günden kastım bu. Yani cildimi nemlendirip, cildimi yıkayıp nemlendirip bir dudak kremi sürüp saçımı da güzel bir şekilde halledip dışarı çıkmak istiyorum. Tek hedefim bu yani, anladınız mı? Çünkü diğer türlü günüm kötü geçiyor. Kıvırcıkların bad hair day, kötü saç günü çok fazla oluyor. Bakalım bunu nasıl aşacağız 2025'te daha bilmiyorum. Sonrasında kıyas, fazlalıkları tutmak, sudan önce kahve içmek. Bugün su içtim bol bol, o yüzden kendime kahveyi ödüllendirebilirim şu anda. Öğün atlamak, yargılamak, sağlıksız her şey, çok meşgul olmak ve insanları memnun etme endişesi. Outlarım da bunlar. Hepsine çok katılıyorum. Çok doğru yazmışım. Umarım ki bunları yaparım. Ama gerçekten buradaki en önemli şeyler mesela insanları memnun etme endişesinde olmak. Yani people pleasure tarzında bir şey bu, anladınız mı? Hani ben seni memnun edecek kişi değilim. Yani ben senin annen de değilim. Ben senin ailen de değilim. Sen benimle buluştun, okey. Bu kadar. Yani biraz daha 2025'te gerçekten katı olmaya karar verdim galiba. Tabii bunu yapamıyorum hiçbir zaman. <laughs> Çünkü çok iyi bir insanım maşallah ama 2025'te biraz daha iyi olma yanlarımı törpülemeye karar verdim. Hani bunu kötü anlamda değil ama biraz daha bunu törpülediğim zaman çok daha iyi olacak. Siz de fark edeceksiniz. Diğeri de bakımsız gün geçirmek zaten. Hani gerçekten insan biraz daha kendini iyi hissediyor. Yani ben ne zaman saçım güzel olsa, ben ne zaman hani bir böyle yüzüme bir çeki düzen versem kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yani sadece evde otursam bile o halde daha iyi hissediyorken dışarı çıktığımda çok daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Umarım ki çok daha iyi kararlar verdiğim bir yıl olur. Bakalım başka bahsedeceğim bir şey var mı? Her şeyden genel olarak bahsettiğimi düşünüyorum. Bir de çok güzel almak istediğim kitaplar var. Böyle TikTok'ta gördüğüm, Instagram'da gördüğüm, da sevdiğim arkadaşlarımın önerdiği kitaplar, yani almak istediğim çok kitap var. Ve o yüzden de şöyle bir hedef koydum kendime. Her ay 5 tane kitap okuyacağım ki 5 tane de kitap alabileyim. Bunu biraz belki aşabilirim kitap alırken. Çünkü indirimde bir kitap yakalayınca alıyorsunuz ve neredeydi? Twitter'daydı sanki. Bir tane adam yazmıştı işte hani modern klasikleri zamanında keşke hepsini toplu olarak satın alsaydım. Hani hepsini bir anda almak istemedim okuyamam diye ama okunuyor kitap aslında ve hani şu anda çok daha pahalı. Yani maalesef ki ülkemiz hani buna getiriyor bizi. Artık hesap devri hani. Ve yani ben hani benim de bundan kendime çıkardığım sonuç aslında zaten ben bu kitapları okuyacağım kesin. Bundan eminim. Hani atıyorum bir Wattpad kitabı alsam belki onu ileriki yıllarda sevmem, okumam ama modern klasiklerin zaten hepsini bitirme gibi bir hedefim varken halihazırda. Hani gerçekten alayım aslında bunu. Hani çünkü 3-4 ay sonra zamlanacak ve belki 10 lira 20 lira zamlanacak ve Bunu bile hesaplayacak döneme geldi. Bu bana çok mantıksız gelmedi. İsraf gibi gelmiyor kitap almak. Yani mesela 2 yıl önce aldığım bir kitabı şu anda okuyabilirim. Şu anda zamanı olabilir. Şu anda vakit bulmuş olabilirim. Ama ben o kitabı çok daha uygun almışım aslında 2 yıl önce. Mantıksız değil. Ben beğendim yani. O yüzden kitap alışverişi de yapmak istiyorum. Başlamak istediğim yeni güzel yazarlar var. O yüzden birazcık kitap alışverişi yapacağım ve bunları da sizinle paylaşırım. Böyle bir videonun içerisinde konuşuruz onları da böyle. Ve bu şekildeydi. Umarım ki keyif almışsınızdır ve beni kahvelerinizle beraber dinlemişsinizdir. Ben kahveyi gerçekten bitirdim. Geri kalanını da sizden ayrı olarak devam edeceğim. Ama sizlerle konuşmak tekrardan çok güzeldi. Umarım ki sizler de severek izlemişsinizdir ve bu çarşamba gününün videosu bitti. Cumartesi gününün videosu da YouTuber olmakla, YouTube kanalı açmakla alakalı bir video olacak. Onu da merakla bekleyebilirsiniz. Spoilerını da önden vermiş olayım. Spoilerını da bildiğiniz söyledim ama neyse. Tekrardan sizleri kanala bekliyorum ve abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Kocaman öptüm. Bay bay.